Sende Kur'an'ı gördüm. Günlerden bir gün Müslüman bir hanım her zaman ziyaret ettiği ve işlerini yaptığı hasta olan Hristiyan komşusuna ziyarete gitti ve onu yatağında uyurken buldu. Müslüman kadın şefkatle ona yaklaştı ve selam vererek, "Bana izin ver, sana Kur'an-ı Kerim'den ayetler okuyayım. Biz Allah'ın kitabından ayetlerle şifa buluruz. Ayrıca Kur'an-ı Kerim bize dinimizden olmasa bile komşuya iyiliği emretmiştir" dedi. Komşu kadın durdu ve kadına, "Tamam olur ama ondan önce bana lütfen biraz su ver çünkü çok susadım" dedi. Kadın hızla kalktı, ona su getirip eliyle içirdi, sonra komşusu ondan başını yastıktan kaldırmasını istedi. İsteğini yüzünde tebessümle hemen yaptı. Sonra komşuya, "Yüzün uzun süre yemek yememiş gibi görünüyor, öyle mi?" diye sordu. Komşusu, "Evet, çok acıktım. Günlerdir bir şey yemedim. Beni yediren ya da yemek hazırlayan da bulamadım" diye cevap verdi. Kadın hızla yerinden kalktı ve birkaç dakika geçmeden lezzetli yemeklerle döndü. Kadın hasta komşusunu sabırla, şikayet etmeden doyuncaya kadar yedirdi ve kalkıp komşusunun yattığı yeri düzenledi, temizledi. Daha sonra hastalığına iyi gelecek bazı meyve suları hazırladı ve komşusuna, "Şimdi sana Kur'an-ı Kerim okuyayım mı?" diye sordu. O an komşusu tebessüm etti ve tüm sevgisiyle ona, "Oku ancak sen okumadan ben sende Kur'an-ı Kerim'i gördüm" dedi.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا. أولئك لهم جنات عدن تجري من تحتهم الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب ويلبسون ويلبسون ثيابا خضرا من سندس واستبرق متكئين فيها على الأرائك نعم الثواب وحسنت مرتفقا.